Arkadaşlar hepinize merhaba. Burası her yer bembeyaz. Bakın çok güzel. Ağaçlara bakın. Her yer bembeyaz. Uras çok mutlu oldu. <laughs> Kar topu oynuyor şu anda. Çok mutlu. Uras çok güzel değil mi anneciğim? Ama çok üşümüşsün. Yanakların kızarmış. Eve gidelim mi? Gitmeyelim mi? <laughs> Arkadaşlar Uras eve gitmek istemiyor. Çok sevdi. Kar topu oynuyor şu anda. Her yer bembeyaz arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Ama biraz soğuk hava. Aslında eve gitsek çok iyi olacak Uras. Hasta olmayalım sakın. Anneciğim eve gidelim mi? Gitmeyelim mi? Her yer bembeyaz arkadaşlar. Arabalar bile kar olmuş. Üstüne bakın. Her yer bembeyaz. Burada bir tane çocuk var, kayıyor burada. Uras da onu seyrediyor, değil mi Uras? <laughs> Uras'ın çok hoşuna gitti. Az önce burada bir sürü çocuklar vardı. Burayı bayağı, burada bayağı kaydılar. Ne kadar güzel kaydılar. Biz de onları pencereden seyrettik. Ama tam biz dışarıya çıktık, onlar evlerine gittiler, üşümüşlerdi. Şimdi bir tane çocuk var burada, bakın kayıyor. Uras da onu seyrediyor. <laughs> Uras, Uras, abiye bak anneciğim. Ne güzel kayıyor bak. Arkadaşlar burası Uludağ değil, burası İstanbul. <laughs> Gördüğünüz gibi her taraf kar. Çocuklar burada kayıyorlar, eğleniyorlar. Uras da çok mutlu. Anneciğim bir bana bak. <laughs> Evet, Uras bir sürü kar almış eline. Atıyor şu an, havaya attı. <laughs> Yanakları da kızarmış. Burnu da üşümüş. Uras gidelim diyorum ama gelmek istemiyor. Anneciğim hastalanmayalım. Uras gidelim mi anneciğim? Ha? Anneciğim düşme sakın. Dikkat et. Ayağın kaymasın. <laughs> Uras'ın ellerine bakın. Bir sürü kar var arkadaşlar elinde. <laughs> Hepsini havaya attı. <laughs> Uras ne kadar mutlu. Anneciğim her taraf bembeyaz olmuş. Her yer kar olmuş ama dikkatli ol, düşersin. Düşme sakın. Burada bir tane abi var. Küçük abi kayıyor burada. Onu seyrediyor Uras da. Değil mi annem? Ne kadar güzel kayıyor değil mi anneciğim? Sen de büyüyünce kayacak mısın böyle? Hı? Anneciğim biz de kayalım mı? İster misin? Az önce pe- pencereden seyretti kayan abilerini. Uras çok mutlu oldu. Çok güldü onlara. Çok hoşuna gitti Uras'ın. Şimdi bir tane abi var. Bakın bir tane kedi var. Kedi bile <laughs> seyrediyor. <laughs> Abiye bakın kayıyor şimdi. Çok güzel ya. Gerçekten çocuk olmak varmış. Ne kadar güzel.
Uras eve gidelim mi? <laughs> Anneciğim üşümüşsün ama. Burnuna bak, yanaklarına bak, hep kızarmış. Gidelim mi? Hadi gidelim. <laughs> Uras çok mutlu arkadaşlar. İlk defa bu kadar çok fazla kar görüyor. Geçen sene de kar yağmıştı ama bu kadar fazla değildi. O yüzden Uras çok mutlu. Şu an <laughs> karın içinde gözükmüyor. Uras kayboldu neredeyse. <laughs> Uras kayboldu. <laughs> Hadi otur, karın içine otur anneciğim. Oturacak mısın? <laughs> O oturdu bile. Uras şu an karın içinde kayboldu arkadaşlar. <laughs> Eline kar alıyor, havaya atıyor. Aa bakın yine çocuklar geldi, burada kayıyorlar. <laughs> Uras da onları seyrediyor. Burada herkes kayıyor arkadaşlar. Burası Uludağ değil ama burası İstanbul. Bakın burada kayıyorlar. Bu yol bayağı kaygan arkadaşlar. Yokuş olduğu için çok fazla kayıyor. Bakın nasıl kaydılar. Çok güzel. Uras. Uras biz de kayalım mı? Ha? Kaymak istemiyor musun? Anneciğim abi kayıyor bak şimdi. Bak bak. Anneciğim bak nasıl kayıyor abi. Bak abi nasıl kayıyor, gördün mü? Çok güzel. Arkadaşlar burada herkes kayıyor, çok güzel. Aynı kayak merkezi gibi olmuş. Yerler bayağı kaygan. Uras, Uras karların içinde kayboldu. Uras, <laughs> Uras, Uras. Anneciğim üşümüşsün, tavşan gibi olmuşsun. He? Hadi gidelim. Hadi kardan adam yap hadi. Kardan adam yapacak mısın? Hadi kardan adam yap. <laughs> Evet, benim üstüme de kar attı Uras. Uras her tarafımı kar yaptın. <laughs> Hadi bir daha at bakalım. Uras annesine kar atıyor şimdi. O eline yine kar aldı. Attı. <laughs> Uras bir sürü kar attı annesine. Uras bana bir sürü kar attın anneciğim. Uras karların içinde kayboldu. Uras zaten küçücüksün anneciğim. Karların içinde kayboldun. O Uras şimdi bir sürü kar aldı, bana atacak. Allah! Atma. <laughs> Ay, anneciğim dikkat et. Uras düşme sakın. Uras Allah düşecek şimdi. Anneciğim dikkatli ol, ayağın kayıyor. Uras'ın ayakları kara saplandı arkadaş. O üstü hep kar oldu bakın. Her tarafı kar oldu. Hadi anneciğim eve gidelim. Üstümüzü değiştirelim. Hasta olmayalım. Uras hala bana kar atıyor.
Arkadaşlar burası çok güzel. Her yer bembeyaz, her yer kar. Arabalar kar olmuş, ağaçlar kar olmuş. Bakın. Her yer kar olmuş. Çok güzel, bembeyaz. Ne kadar güzel. Bakın burada herkes kayıyor. Kayak merkezi gibi olmuş burası Uras. Anneciğim. Uras. Uras bana şu an kar topu atıyor.
Cam.
<laughs> Hadi at. <laughs> Aa, üstüme hep kar yaptın. Uras üstüme hep kar yaptı arkadaşlar.
Anne bir şey var.
Ne var anneciğim orada? Aa, Uras düştü. Karın içine düşüyordu. <laughs> Uras.
Burada kuş var.
Kuş mu?
Kuş.
Yok anneciğim, ne kuşu? Kuş yok orada. Anneciğim orada kuş yok. Arkadaşlar biz karda oynamaya devam ediyoruz. <laughs> Uras anneciğim dokunma oraya. Hayır. Hayır anneciğim. Hayır, çöpe dokunma sakın. Çöp kutusuna dokunma. Arkadaşlar biz karda biraz daha oynayıp eve gideceğiz. Çünkü Uras üşümüş. Yanakları, burnu kızarmış, tavşan gibi olmuşsun Uras. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımızda görüşürüz. Bay bay. Uras bir bay bay yapar mısın anneciğim?
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Kapanışı Uras karla yaptı. Karla bir bay bay yaptı size. Hadi kar at bakalım anneciğim son kez. Hadi kar at. <laughs> Uras şu an eline bir sürü kar aldı arkadaşlar. Oo, hepsini annesine attı. Arkadaşlar görüşürüz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Anneciğim bir bay bay daha yap.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.